İşleminin sonucunu bulunuz diyor. İstersen 2'yi 5'e bölersin. 2'yi 5'e böldüğümde buraya bir 0 atıyorum. Buraya bir 0 atıp virgül koyuyorum. 20'de 4 kere. 4 kere 5 20. 0 0. Burası 2'nin 5'e bölümü 0,4 çarpı 10 üssü 14'ü de 10 üssü 3'e bölersin. Kuvvetleri birbirinden çıkartıyoruz tabanlar aynı olduğu için. 14'ten 3 çıktı. 10 üzeri kaç oldu gençler? 11. Bilimsel gösterime? Hayır. Bilimsel gösterime çevireceğiz. Onu bir adım bunu büyütürüm. Ne olur? 4 olur. Çarpı bunu da bir adım küçültürüm. 10 üzeri 10 olur. Ya da hocam virgüllerle uğraşmak istemiyorum diyorsan bak 2 5'e bölünmez diyeceksin. O halde şu 14 tane sıfırdan bir tanesini 2'nin yanına koy. 20 olsun. Burası da 10 üssü 13 olsun. Bölü. Burada ne var? 5 çarpı 10 üssü 3 eşittir. 20'yi 5'e böl 4. 10 üssü 13'ü 10 üssü 3'e böl 10 üssü 10. Bu kadar.